Benim Gözümle Gezelim olarak yollardayız. Yeni rotamızda Uşak'a doğru yol alıyoruz. Keşfetmeye, görmeye devam ediyoruz. Evet, Uşak'ta Ulubey Kanyonu'na giderken ters evdeyiz. Şöyle bu yeni bir konsept geliştirilmiş olup tüm eşyaların ters bir şekilde monte edilmesiyle oluşan güzel, şöyle görselliği hoş olan, tam da şu günlerde herkesin tersinin döndüğü günlerde bizim de böyle şeylere demek ki ihtiyacımız var. Onlardan birindeyiz. Değişik bir konsept. Uşak'ta Ulubey Kanyonu'ndayız. Ulubey Kanyonu'nda şöyle bir cam terastan kanyonu izliyorsunuz. Amerika'daki Arizona'dan sonra ikinci büyük kanyon olduğu söyleniyor. Uşak'ın Ulubey ilçesinde bulunuyor ve 30-33 kilometre mesafede bir yerde Ulubey ilçesi. Uşak'a yakın, geldiğinizde görmeniz gereken yerlerden biri diye düşünüyorum. Çok güzel bir görsel manzara sunuyor. Cam terasta da çok güzel, şu şekilde gidiyorsunuz seyir terasında. Kanyonu belirli bir yükseklikten izliyorsunuz. Tabii orada biraz uğultu ve rüzgar sesi olduğu için çekim yapamıyorsunuz. Şöyle tanıtımında da zaten Altın İlçe Ulubey diye geçiyor. Evet, büyük bir kanyon, görülmesi gereken bir yer ve bizim de hoşumuza gitti Ulubey Kanyonu.
Ey sevgili canan, bu aşkıma inan. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, beni derde salan.
Uşak gezimizde biz çok eğlendik. Size de tavsiye ediyoruz.